Beşiktaş Kayserispor maçı var yirmi otuzda. Yarın da Alanyaspor Gaziantep Futbol Kulübü maçı oynanacak. Tahmin var mı?
<laughs> Tahminde bulunayım mı?
Sen istersen pek bulunma. <laughs> Tam tersi çıkıyor.
Tahminlerim çok fazla tutmadığı için son zamanlarda. E, şimdi o evet, Trabzonspor kazanır diyordum.
Dünkü maça dair tahmini tuttu ama.
E, beklentim o yöndeydi. Gollü bir karşılaşmada beklemiyordum zaten. Ama hakikaten gollü bir maç olabilirmiş. Uğurcan'ın birazcık performansı aşağıda kalsaydı çok fazla pozisyon vardı. E, Sivasspor Karagümrük maçı da seyir zevki yüksek olacaktır. Sivas Stadyumu'nun alttan ısıtma sistemi olduğu için e, biraz daha işte kar gibi engeller olmayacak müsabakada ve o alttan ısıtma sayesinde aslında oyuncular da bir nebze bu sıcaklıktan faydalanabiliyorlar. Bu, bu bilgiyi de paylaşayım ve e, önceden Sivas deplasmanına bu mevsimde giderken e, insanlar kulaklarına sirke sürerlerdi futbolcular. E, yara olmasın diye. O dönemden bu döneme o modern stadyum sayesinde Sivas'a gitmek biraz daha kolay tabii ki de. E, ama uzayacak bir maç bekliyorum. Her iki karşılaşmada uzamasını bekliyorum.
Gollü bir maç mı olur Sivas Karagümrük maçı?
Şimdi iki karşılaşmanın ben gollü ve uzayan maçlar olacağını düşünüyorum.
Zor maç.
Yine bana tahminde bulundurdun.
Favorin kim?
<laughs>
<laughs> Bunun favorin kim diye de işi bir ileriye de taşımış oldum.
Ben Karagümrük bir tarafta favori olarak görüyorum. Kayserispor biliyorsun çok iyi sonuçlar alıyor son haftalarda.
Evet.
Trabzon maçını kaybetseler bile iyi bir oyunla e, bu netice geldi. E, Beşiktaş maçını da uzatıp penaltılara kadar götüreceklerdir ve penaltılarda artık ne olacağı çok da kestirmek mümkün değil.
Yani Kayseri zorlar diyorsun ki büyük takımlara ters gelen de bir takım.
Mutlaka zorlayacaktır.
Sivas da bu maçları, bu tarz maçları iyi oynuyor.
Tabii Sivas'ta oynuyor ama Fatih Karagümrük cephesinden olaya bakalım. E, oyunlarını çok iyi toparladılar ve Volkan Demirel e, yönetiminde sahaya çıkarken bir önceki Farioli dönemine göre biraz daha derli toplu bir takım görüntüsü var. Özellikle performansı yükselen oyunculara baktığımız zaman orada Emre Mor gibi isimlerin, bazı oyuncuların, bir de devre arasında gönderilen oyuncular var, gelen oyuncular var.
Hı hı. Evet.
Bu denge iyi sağlanmış durumda ve takım içerisinde şu anda biraz daha huzur ortamı var gibi gözüküyor.
Yani VavaCars Fatih Karagümrük favori, Kayserispor favori diyorsun, bol gollü maçlar olur diyorsun. Doğru mu anladım?
Evet, tahmini aldım benden.
<laughs> Tahmini aldım.
Öyle bir aldın ki bir sonraki programda <laughs> buna buraya kesip
Burayı kesip böyle koyacağım. Yarın da tabii heyecan sürecek. Yine bu e, tüm maçlar Aspor ekranlarında olacak. Onu söyleyelim. Alanyaspor Gaziantep Futbol Kulübü. Şöyle düşünüyorum. Çok klasik bir tabir ama üç ihtimali bir maç gibi <laughs> geliyor bana.
çok yaratıcı bir tahmin. Şimdi böyle tahminde bulunca yanılmıyorsun tabii ki. <laughs>
Aynen öyle. Tugay abi onu çok yapardı hatırlarsan. Üç ihtimali çaktırmadan söylerdi bir de onu.
Evet.
Sonra direkt söylediğinde haklı çıkıyordu yani günün sonunda.
Ee, tabii üç ihtimalle söyleyince.
<laughs>
Burada ben Alanyaspor'u biraz daha önde görüyorum. E, oyun olarak da Alanyaspor Farioli ile biraz toparlanma evrilmesini, yani toparlanmış durumda. Gaziantep'te e, Erol Bulut yönetiminde evet iyi bir çıkış yakalanmıştı ama bir dağınıklık var takımda. O dağınıklığı biraz Farioli fırsatı çevirebilir gibi geliyor bana ama iki teknik direktörün de oyun anlayışları da biraz Birbirine paralel e, ve o iki teknik adamın da oyun modeline baktığımız zaman sanki Alanyaspor'un kadrosu şu anda bu istenileni biraz daha sahaya yansıtıyor gibi gözüküyor. O yüzden ben Alanyaspor'u biraz daha önde tutuyorum.
Kısır bir maç mı olur? Bol gollü ve uzatmalara giden bir.
Gollü bir maç bekliyorum ama uzatmaya gitmez gibi gözüküyor.
Peki. O zaman e, biz günün maçlarıyla yine biraz daha detaylı şekilde tabii devam edelim istiyoruz.
Tabii ki.
Beşiktaş Yukatel Kayserispor maçı diyeceğiz. E, Taner Karaman. Elimizde muhtemeller de var. Birazdan bakarız. E, rica edeyim şöyle manşetleri de yönetmenimden hemen verelim ekranlarımıza. Bakalım neler yazılmış, çizilmiş. Şöyle bir bakıyoruz. Ee, Avrupa vizesi Fanatik gazetesiyle başladık. Avrupa kupalarına katılabilme adına kritik bir mücadele dedik. Ee, Önder Hoca normal süre içinde mutlaka galibiyet istiyormuş. İlk yarım saatte atılacak golü çok önemli olduğunu vurgulamış oyuncularına. Golcüler de görev başında. Batshuayi ön plana çıkmıştı. Bu akşamki maçta yine sahneye çıkarlar mı? Ne diyorsun?
Ee, şöyle, şu yoruma katılıyorum aslında. İlk yarım saatlik kısımda Kayserispor'a gol atmadığınız takdirde Kayserispor biraz daha oyunun dengesini eline alabiliyor. O yüzden de işte iç saha ya da dış saha fark etmez. Kayserispor'a karşı özellikle ilk yarıda oyuna iyi başlayıp skor üretmenin avantajını Beşiktaş eline almaya çalışıyor olabilir. E, bunu deneyecektir. Başarır ya da başaramaz ayrı bir nokta. Ama e, bu skor avantajını elde ederse eğer hı hı. Kayserispor'un tabii ki de az önce işte Antalyaspor'dan bahsederken o risk almaya çalışmak, oyunun kalan bölümünde işte on ikinci dakikada kalenize gol görüyorsunuz. yetmiş sekiz dakika boyunca skoru çevirmek ya da işte bir beraberliği yakalayayım da tur gitmesin çabası veriyorsunuz. Tek maçlık oyunların o zevki aslında burada hızlı gol bulan rakibinin risk almasına sebep veriyor, sebep oluyor ve rakip risk alırken de ikinci gol gelebiliyor.
Hı hı. Şimdi tabii sakatlıklardan da bilgiler verelim izleyenlere. Ee, sakatlıklarını atlatan, idman eksiklerini kapatan oyuncular da var sevgili izleyenler.
Hı hı.
Rıdvan Yılmaz, Larin bu akşamki maç kadrosuna yer alacaklar. Bunları söyleyelim. Olmayan isimler de var. Kevin Nkoudou, Mert Günok ve Miralem Pjanic kadroda yer almayan isimler. Ya tabii çok e, kritik bir mücadele. Tek maç eleme usulüne göre oynanması da işi daha da kritik hale getiriyor.
Evet.
Nasıl bir e, kadro bekliyorsun sen?
Birincisi çok alternatifi yok aslına bakarsanız.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın ve şu anda işte karşında Sabah gazetesinde on biri var. Şu an ekranda da zaten e, gelecektir birazdan.
Hı hı.
İşte Ersin, Rozier, Wellington, Montero, Umut, Umut, Necip, Ghezzal, Atiba, Alex, Teixeira, Kenan, Batshuayi. Yani alternatif de çok yok.
Hı hı.
Az önce bahsettiğin eksiklerden de dolayı e, alternatife çok fazla gidemeyecek Önder Hoca.
Doğru.
Oyun içerisindeki bu değişiklikleri de çok fazla yapamayacak gibi gözüküyor. Birincisi e, manşetlerde de yer alan o kupaya gitme yolu, Türkiye Kupası şu anda en pratik yol.
Avrupa'ya gitmek adına ve yarı finale çıkma şansınızı elde ettikten sonra artık önünüzde iki tane maç kalmış oluyor. Ekranda da var zaten bu kadroda e, az önce Sabah gazetesinde okuduğum kadronun aynısı.
Hı hı.
E, muhabir arkadaşların da zaten senin de bahsettiğin o eksiklerden sonra e, bu kadroları çıkartması herhalde çok da zor olmamıştır.
E, fotomaça da bakalım o zaman. Şöyle bir kupa bizi çağırıyor demiş. Karaveli Kayseri maçı öncesi oyuncularını işte bu sözlerle motive ediyor. Saat yirmi otuzda başlayacak mücadele e, dedik sevgili izleyenler.
Hı hı.
Şöyle hızlıca görelim. Dipten zirveye. Batshuayi'den yeri gelmişken bahsedebiliriz.
Tabii.
Bak sevgili Ongün Şahinoğlu da zaten haberini yapmış. Batshuayi on bir gol beş asistle Süper Lig'in en çok skora katkı yapan dördüncü ismi. Tepkiler sebebiyle aslında morali de bozulmuştu bir süre önce. Yönetim ve teknik heyetin çabalarıyla artık gerçek kimliğine kavuştu diyebilir miyiz?
Hı hı. Yani hala sıkıntı var. Şundan bahsedeyim.
Ne gibi?
on bir gol beş asist yapmış olabilir.
Hı hı.
Ama gol pozisyonlarını gole çevirme yüzdesi yüzde on beş Batshuayi'nin. Yani bu kadar fazla pozisyona girip inanılmaz fazla pozisyona giriyor. Yani karşı karşıya kaldığı pozisyon sayısı çok fazla ve bunun yüz pozisyonun on beşinden gol çıkartabiliyor.
Neyden kaynaklı bu?
Ee, bunun neden kaynaklandığı olduğu işte mental olabilir, başka sebepler olabilir. Gerçekten dışarıdan tayin etmek kolay değil. Ama e, şu an Batshuayi'nin eleştirildiği, en çok eleştirildiği nokta aslında bu kadar fazla pozisyona girip kaçırması.
Son vuruşlar.
Evet, yani Beşiktaş'ın mesela e, puan kaybettiği maçlara bakalım.
Hı hı.
E, bu maçlarda ciddi anlamda Batshuayi'nin girdiği pozisyonları değerlendiremediğini görüyoruz. Evet, adam bir gol atıyor ama ikiyi üçü de atabileceği çok sayıda pozisyonu boşa harcıyor. O yüzden burada şimdi on bir gol beş asistlik performans, evet on altı gole katkı yapmak çok önemli. Çok güzel bir gösterge. Ama e, şu anda yirmi gole ulaşabilecek kadar pozisyona giren bir oyuncunuz var elinizde. Burada aslında eleştirilen nokta da bu. Beşiktaş'ın son adamının gol pozisyonlarını gole çevirme yüzdesinin yüzde on beş olması aslında burada biraz soru işareti.